Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz ajurlu zikzaklı örgüyü birlikte yapacağız. Örgümüz oldukça kolay, herkes örebilir. Ajurlu olduğu için de özellikle kadın örgülerinde, çeyizlik yeleklerde, kazaklarda, bluzlarda, bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabiliriz. Bere ve atkılarda da bu modeli uygulayabilirsiniz. Modelimizin ön yüzü bu şekilde duruyor. Arka yüzü bu şekilde duruyor. Bu parçayı ben 100 gramında 250 metre olan orta kalınlıkta bir iple ördüm ve 3,5 numara şiş kullandım. Model için gerekli olan ilmek miktarı 12 ve 12'nin katları artı 2 ilmeğe ihtiyacımız var. Artı 2 ilmeğimiz bir sağa bir sola ilmekleri, diğeri 12 ve 12'nin katları olacak. Ben sizin için iki model üzerinden anlatım yapacağım. İki model için ilmeklerimi attım. Artı 2 ilmek de kenarlar için attım. 2 sıra haroşa geçtim ve hazır olduğumuzda model uygulamasına başlayacağız. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız da bizim algoritmamızı etkileyecek, olumlu yönde etkileyecektir. Beğeni ve yorumlarınızı da bekleriz. Siz de örgünüze nasıl başlamak istiyorsanız başlangıç kısmını bitirdikten sonra benimle birlikte modeli kurabilirsiniz. Şimdi hazırsak başlayalım. Bu ipimde yine 100 gramında 250 metre olan orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle anlatacağım. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz, bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru kesim yapıyoruz. Ben bu tarafa baktığı için ilmeklerim ilk ilmeğimin yönünü değiştiriyorum düzgün dursun diye. İkisini birlikte düz olarak ördüm. 4 ilmek ters ve dördüncü tersimiz 4 ilmek ters. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştiriyorum ve arkasındaki ilmekle birlikte içten düz olarak örüyorum. Sonra 3 ilmek düz. İlk modeli bitirdik. Kenardan sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmeği ördük. Bir model bitti. Şimdi ikinci modele başlıyoruz. Bir tane düz, bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru birlikte düz olarak ördük. 4 ilmek ters.
Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirdik. Sola doğru birlikte düz ördük. 3 ilmek düz. İkinci modeli de bitirdik. Bu da kenar ilmeğimiz. İlk sırayı ördük. İkinci sıramız ve bundan sonraki arka yüzden öreceğimiz sıralarımız tüm ilmekleri ters olarak örülen sıralarımız olacak. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Şimdi geldik örgümüzün ön yüzüne 3. sıraya. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek düz. Bir kere doladık. Birincinin yönünü değiştiriyorum ve yanındakiyle birlikte düz olarak örüyorum. 4 ilmek ters. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirdik. İkisini birlikte düz olarak ördük. 2 ilmek düz ve ilk modeli bitirdik. Modeli tekrar ediyoruz. 2 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirdik. Sola doğru birlikte kestik. 4 ilmek ters. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte sola doğru düz olarak ördük. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde tüm ilmekleri yine ters olarak örüyoruz. 4. sıramız. Tüm ilmekleri ters örüp gelelim. Örgümüzün ön yüzünde ve 5. sıradayız. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru birlikte kestik. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru kestik. Bir ilmek düz. Birinci modeli bitirdik. İkinci modelde model tekrarı yapacağız. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru birlikte kestik. 4 ilmek ters.
Bir kere doladık, sola doğru birinci ikisini birlikte düz ördük. Bir ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde 6. sırada tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Tümünü örüp gelelim. Geldik örgümüzün ön yüzüne ve 7. sıraya. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip ikisini birlikte düz olarak ördük. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru birlikte ördük ve birinci modeli bitirdik. İkinci modelde işlem tekrarı 1, 2, 3, 4 ilmek düz, bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru birlikte içten düz olarak ördük. 4 ilmek ters. Yönünü bir ilmek doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru birlikte kestik ve bu da kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde 8. sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örüp gelelim. Örgümüzün 8 sırasını geride bıraktık. Bu tarafa doğru bir diagonal oluşturduk. Şimdi bu tarafa doğru bir diagonal çizgi oluşturacağız. Geldik 9. sıraya. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek düz. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru birlikte düz olarak ördük. Bir kere doladık. Sıradaki 4 ilmeği ters olarak örüyoruz. 2, 3, 4. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru birlikte düz olarak ördük. Bir kere doladık. Sonraki 2 ilmeği düz olarak ördük. Birinci modeli bitirdik. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi işlem tekrarı yapacağız. 2 ilmek düz. Burada da yan yana 4 ilmek oldu. Sıradaki 2 ilmeği birlikte sağa doğru kestik. Bir kere doladık. Şöyle dolayalım. 4 ilmek ters.
Sıradaki iki ilmeği birlikte sağa doğru kestik. Bir kere doladık, 2 ilmek düz ve ikinci modeli de bitirdik. Örgümüzün arka yönünde 10. sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Geldik 11. sıraya, örgümüzün ön yüzündeyiz. Yine bu tarafa doğru çizgileri oluşturmaya devam ediyoruz. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz, sağa doğru birlikte kestik. Bir kere doladık. 4 ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte ördük. Bir kere doladık. 4 ilmek düz. Artık modeller birbirini tekrar ettiği için sırayla geçişleri de yapalım. İkisini birlikte sağa doğru kestim. Bir kere doladım. 4 ilmek ters. İkisini birlikte sağa doğru kestim. Bir kere doladım. 3 ilmek düz devam etseydi 4 ilmek düz olacaktı ve bir tane de kenar ilmeğimiz. Buradaki 3 ilmeğin bir tanesi burada. Şimdi arka yönde 12. sırada örgümüzün tüm ilmeklerini ters olarak örüyoruz. Tüm ilmekleri ters olarak örelim. Evet, modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Örgümüzün ön yüzünde 13. sıradayız. Kenar ilmekten sonra sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte örüp kesim yapıyoruz. Bir kere doladık ve 4 ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği yine sağa doğru birlikte kesim yapıyoruz. Bir kere doladık, 4 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kestik. Bir kere doladık, 4 ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kestik. Bir kere doladık, 4 ilmek düz. Ve kenar ilmeğimiz.
Örgümüzün arka yönünde 14. sırada tüm ilmekleri yine ters olarak örüyoruz. Tüm sırayı örüp gelelim. Örgümüzün ön yüzünde 15. sıraya geldik. Yeşilde de çok güzel durdu. 15. sırada başlarken modeli daha tamamlamadığımız için burada artı bir ilmeğimiz yok. O yüzden kenar ilmeğiyle birlikte düz olarak örüyorum. Kesimi bu şekilde yapıyorum. Bir kere doladık ve 4 ilmek ters. Sıradaki iki ilmek sağa doğru birlikte düz ördük. Bir kere doladık. 4 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte düz ördük. Bir kere doladık. 4 ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte düz ördük. Bir kere doladık. 4 ilmek düz. Bir tane de fazlalık düzümüz var. Burada başlarken burada bir düzümüz vardı. O artık modelin sonuna geldi ve kenar ilmeğimiz. 16. sırada tüm ilmekleri ters olarak örgümüzün ters yönünden ters olarak örüyoruz. Tüm ilmekleri örüp gelelim. Evet, modelimizin 16 sırasını geçtik. Toplam 16 sıradan oluşan bir model. Bir bu tarafa çizgi yaptık, bir bu tarafa çizgi yaptık. Bundan sonra bu 16 sıranın devamıyla, sürekli tekrarıyla tüm yüzeye modeli uygulamış olacağız. Burada da bir buçuk model örmüştüm ben. Bu şekilde zikzak yaparak giden bir model. Oldukça kolay bir model. Herkes rahatlıkla örebilir. Bugünkü videomuzu burada bitirelim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Tamamen ücretsizdir ve beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Bir başka videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.